HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Selam abi. İyi yayınlar diyelim tekrardan.
Teşekkürler. İyi yayınlar. Abi biraz önce 18. haftanın maçlarını değerlendirdik. Ayrı ayrı oyuncu önerilerimizi, maçlarla ilgili görüşlerimizi aktardık. Şimdi direkt kadro önerisi vereceğimiz yayınlarımıza geçtik. İlk kadro önerimizle başlıyoruz. Sendeyiz abi.
Tamam. Burada önce ödülümüzü istersen hatırlatalım.
Hı hı.
Biz de ilk 2 hafta üst üste birinci gelene 200 liralık ödül vereceğiz. İki birincilik yeterli olacak hafta olarak.
Hı hı.
Şu an bir haftayı geride bıraktık. Bu bir haftada Bakavaka isimli arkadaş biliyorsun birinciydi.
Evet.
Şimdi yalnız tabii daha maçlar bugün olduğu için puanlar açıklanmadı. Burada bir şey yapamıyoruz şu anda. Puan durumunu açıklayamıyoruz.
Hı hı.
Belki yarın açıklanırsa onunla ilgili de belki ekstra bir yayın yapabiliriz. Ya da yapamasak da mutlaka birinciyi söyleriz. Bunu da söyleyelim.
Zaten hafta içi de yayın yapacağız maçlardan sonra. Oradaki hafta içi yayınımızda o eğer olursa yani açıklarız puan durumunu. Eğer hani ödülü kazanan olursa zaten iletişime de geçeriz, onu açıklarız.
Kesinlikle. Şimdi ilk maç salı günü, son maç perşembe günü akşam. Biz tahminim perşembe maç 10'da biter.
Hı hı.
Gene 11 gibi falan bir yayın yaparız. Cuma günü maç olmayacak.
Hı hı.
Cumartesi gündüz maç olacak. Hani o maça da yetişmek için.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımıza devam edelim her zamanki gibi. Facebook hesabımız HEP FUTBOL. Instagram hesabımız HEP FUTBOL 3L ile ve Twitter hesabımız hep alt çizgi futbol olarak var.
Hı hı.
Arkadaşlardan takip etmelerini rica ediyoruz.
Evet.
Zaten YouTube kanalımıza abone olmayla ilgili zaten en ufak bir daha hatırlatma yapmamıza bile gerek yok yani.
Evet, abone olmayı unutmayınız lütfen.
Ve bu haftaki ilk kadro önerimiz. Bu kadro biliyorsun abi. Senin kadron, onun için sendeyiz şimdi.
Evet. Abi 3-4-3 dizilişimiz yine bu hafta. Biraz önce aslında haftayı değerlendirirken konudan bahsetmiştim. Bu hafta defans ve kalede alacağımız takım sayısı biraz daha fazla, daha netiz o konuda diye. Kalede Antalyaspor ve Sivasspor'un kalecilerini tercih ettim. Ruud Boffin ve Ali Şaşal. Defans hattında da Serdar Saatçi bu akşam da gayet iyi bir oyunu vardı. Asist yapma ihtimali de var, gol atma ihtimali de var. Ki Beşiktaş'ta gol yemeyecektir diye düşünüyorum. O nedenle iki ayrı Beşiktaşlı'yı tercih ettim kadromda. Bir diğer isim de Rıdvan Yılmaz. Beşiktaş'ın attığı birçok golün asistini yapıyor kendisi. Hem gol yemez hem de asist yapar. Çok net bu hafta belki de Batshuayi gibi her kadroda olacak isimlerden bir tanesi kendisi. Bir diğer isim Sivas'tan Gutas. Gutas sezonun başında çok gol atıyordu abi. Hatta seninle konuşuyorduk, hatırlıyorsun.
Evet.
Ya forvet mi bu adam nedir ya?
Evet, evet.
Bu kadar gol mü atılır diyorduk. Sonra durdu. Daha gol atmaz oldu. Yeniden bir kendini hatırlatsın diyorum. Bir gol atsın.
İnşallah bir telefon getirsin bize yani diye düşünüyorum. Bir diğer golcü diyebileceğimiz, asist yapan özelliği olan isimlerden bir tanesi de Bünyamin Balcı, Antalyaspor'dan. Genç yetenek, sağ bek. Gelecekte büyük ihtimalle 4 büyükten birinde göreceğiz kendisini ve milli takıma da çok yakında gelecektir. İyi bir oyuncu ve asist yapma özelliği de olan bir oyuncu. Antalyaspor üçlü oynadığı zaman da orta sahaya yakın sağ kanat gibi orayı boylamasına kullanıyor. O nedenle Bünyamin Balcı önemli. Sosyallik için bulunmaz nimetlerden bir tanesi. Orta sahaya geldiğimizde ise yine Antalyaspor'dan Doğukan Şinik var. Burada Fredi ve Hamilton var. Tercih edilebilecek diğer iki isim. Ama onların bütçesi biraz daha yüksek. 6,5-7 civarlarında. O nedenle Doğukan Şinik'i tercih ettik. 4,5'luk bir bütçesi var. İkinci sırada Trabzonspor'dan Bakasetas var. Az önce bahsetmiştim. Sakatlıktan döndüğü ilk hafta çok bir verim veremedi maçta. Ama bu hafta Hatayspor karşılaşmasında iyiydi. Sağ kanat oynamasına rağmen kendini gösterdi. Eğer Altay maçında kendi yerine dönebilirse çok daha etkili olacaktır. Zaten duran topları, kornerleri kullanıyor. Asist yapma ihtimali çok çok yüksek diyorum. Bir diğer isim Kerem Atakan, Sivasspor'da. Son haftalarda ön plana çıkan oyuncu. Genç bir isim. Bir golü var ve pozisyonların içerisinde yer alıyor. Bu hafta da yine Sivasspor'un galibiyetinde pay sahibi olacaktır. Ve Antalya'nın forveti aslında Mukairu ama sosyallikte orta sahada geçiyor. O nedenle orta sahadaki tercihlerimizden birisi. Aslında bahsetmiştim. Antalyaspor'da orta sahadan iki oyuncu aldığım gibi görünmesin. Mukairu forvet oynuyor. Doğukan Şinik de orta saha. Yedek olarak da Nacer Chadli, Başakşehir'deki isim. Belçika milli takım oyuncusu. Çok iyi bir isim. Ve Başakşehir'de formda. Kendisi aslında Giresunspor karşısında galip gelme ihtimali yüksek olan bir takım. Burada da Nacer Chadli'den gol ve asistler bekliyoruz. Forvet hattındaysa 4 ayrı takımdan 4 ayrı ismimiz var. Önce Gaziantep'ten Figueiredo, Fenerbahçe maçının kahramanı, 50 metreden gol attı. Çok da güzel bir goldü. Yine bu haftada gol bulma ihtimali yüksek. Trabzonspor'dan Djaniny, Beşiktaş'tan yine bu hafta her kadroda olacak isimlerden bir tanesi Batshuayi ve kaptanımız. Ve kaptanın yedeği de eğer olmazsa ki olur bence. Yani Batshuayi bu hafta gol atar. Kaptanın yedeği de Sivasspor'dan Yatabare. Ben abi çoğu haftada kadro yapmakta zorlanırım. Bu hafta çok zorlanmadım şahsen. Bu aslında çok da iyi bir durum değil bence. Ben zorlanmıyorsam benim gibi herkes de zorlanmayacak. Aşağı yukarı herkes bu kadroları yapacaktır. Bakalım kimin yaptığı kadro tutacak, göreceğiz.
Evet, yani bu hafta biraz Puan skalasının yüksek olacağı bir hafta olabilir.
Aynen öyle, katılıyorum.
Olmazsa yani.
Kürşat bu arada selam arkadaşlar demiş. Bizim geçen haftaki birincimiz Bakavaka'nın sahibi. İyi yayınlar demiş. Eyvallah, teşekkür ettik.
Eyvallah.
Mehmet Doğan selamlar herkese. Kürşat geldin. Bize abi Instagram'dan bir yazarsan seninle iletişime geçelim dediğimiz gibi. Memnun oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yeniden hatırlatıyorum. Ve bir diğer kadro önerimize geçebilir sanırım değil mi abi? Sana söz vermedim ama var mıydı aktaracağım bir şey?
Yok yok, bir şey yok, benim yok bu kadar.
Evet, o zaman bir diğer yayınımıza bir diğer kadromuzla beraber yayınımıza geçiyoruz. Sizi de bekliyoruz.